Tekrar merhaba. Bu dersimizin konusu ikinci nevi neva, diğer bir adıyla Ferahzar terkibi. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Kantemiroğlu Edvarı'ndan, bestekarı meçhul, düyek usulünde ikinci nevi neva Peşref. Peşrev'in birinci hanesine çargah perdesinden başlanmış, Hüseyni perdesine çıkıldıktan sonra neva perdesine gelinmiş. Ardından neva perdesi etrafında seyre devam edilmiş. Çargah ve neva perdelerinde kalışlardan sonra tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Hemen ardından neva perdesi yakalanmış. Tam perdelerle Irak perdesine inildikten sonra seyir yegah perdesine kadar genişletilmiş, aşiran perdesi tutulmuş. Yegah perdesine sürekli inişlerden sonra bir anda Hüseyni perdesi tutularak muhayyer perdesine çıkılmış. Hüseyni ve neva perdelerinde kalışlar yapıldıktan sonra mülazime bölümüne geçilmiş. Mülazime bölümüne çargah perdesi tutularak başlanmış. Bir anda eviç perdesi yakalanmış, tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Hüseyni perdesine kadar çıkılmış, yine dügah perdesine gelinmiş, neva perdesi yakalanmış, tam perdelerle Irak perdesine gelinmiş, yegah perdesine kadar seyir genişletilmiş, aşiran perdesi tutulmuş, yegah perdesine inişlerden sonra yine birinci hanede olduğu gibi Hüseyni perdesi yakalanarak muhayyer perdesine çıkılmış. Hüseyni perdesinde bir kalıştan sonra Gerdaniye perdesinden tam perdelerle çargah perdesine kadar inilmiş ve neva perdesi yakalanarak orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Tamburi Zeki Mehmet Ağa'ya ait Devri Kebir usulünde ikinci nevi neva veya Ferahzar Peşref. Peşref'in birinci hanesine neva perdesinden başlanmış, segah perdesine inildikten sonra eviç perdesiyle gerdaniye perdesine çıkılmış. Neva perdesine tekrar inildikten sonra muhayyer perdesi yakalanmış, ardından Hicaz perdesine kadar inilmiş ve neva perdesine çıkılmış. Hicaz perdesi kullanılarak neva perdesinde kalıştan sonra bir anda muhayyer perdesi yakalanmış, eviç perdesine bir iniş yapılmış, Hüseyni, neva ve çargah perdelerine gelindikten sonra neva perdesi yakalanmış. Gerdaniye perdesine kadar çıkılmış, nevaya inilmiş, gerdaniye perdesi tekrar yakalanmış, muhayyer perdesine kadar seyir genişletilmiş, ardından acem perdesiyle neva perdesine inilmiş ve tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Rast perdesine kadar inildikten sonra bir anda neva perdesi yakalanmış, Hicaz perdesinde bir kalıştan sonra neva perdesi yakalanılarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Tekirdağ yöresine ait Aksak usulünde ikinci nevi neva türkü. Türkiye neva perdesi tutularak başlanmış, neva perdesinde tekrar bir kalıştan sonra gerdaniye perdesi yakalanmış. Tam perdelerle neva perdesine gelinmiş. Ardından yine gerdaniye perdesi yakalanmış, tam perdelerle neva perdesine gelinerek orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Kelkit yöresine ait Sengin Semai usulünde ikinci nevi neva terkibinde bir türkü.
Türküye Eviç perdesinden Gerdaniye perdesine çıkılarak başlanmış. Ardından muayyer perdesi yakalanmış, tam perdelerle Neva perdesine gelindikten sonra muayyer perdesine kadar seyir tekrar genişletilmiş. Neva muayyer perdeleri arasında seyre devam edilmiş. Ardından Neva perdesine gelinerek orada cümle bitirilmiş. Son örnek eserimiz Sivas Kangal yöresine ait bir türkü. Yürük Semai usulünde. Türküye çargah perdesinden başlanmış, segah perdesine indikten sonra Neva perdesi yakalanmış, tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Neva perdesi üzerinde ısrarlı kalışlardan sonra seyir Hüseyni perdesine kadar genişletilmiş, tam perdelerle rast perdesine geldikten sonra tekrar Neva perdesi yakalanmış. Yine burada ısrarlı kalışlardan sonra Gerdaniye perdesine atlanmış, tam perdelerle rast perdesine kadar inilmiş, yine Neva perdesi yakalanmış. En sonunda rast perdesine kadar inildikten sonra Neva perdesine çıkılmış ve orada cümle bitirilmiş. İkinci nevi Neva veya Ferahzar terkibiyle ilgili tarifleri gözden geçirelim. Seyit Mehmet Emin terkibin Buselik ve Uzzal yani Hicaz perdeleriyle başladığını, Neva perdesinden Sümbüle perdesiyle Tiz Neva'ya kadar çıktığını, oradan tekrar Neva perdesine geldiğini ve bu perde üzerinde kaldığında Neva makamının icra edildiğini yazmaktadır. Artin Nazari seyrini Neva perdesinden başlatır. Neva perdesini merkez alıp Gerdaniye ile Dügah perdeleri arasında dolaştıktan sonra Neva'da karar verir. Karar yeri açısından verdiği bilgi Seyit Mehmet Ağa ile aynıdır. Nasır Dede de hem kendinin hem de Seyit Mehmet Emin ve Artin'in Neva tariflerine çok benzeyen bir terkibin tarifi bulunmaktadır. Adı Ferahzar olan bu terkip Neva seyrinden sonra dügah yerine Neva perdesine karar vermektedir. İkinci nevi Neva veya Ferahzar terkibiyle ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Tarifler ve örnek eserler incelendiğinde terkibin Neva perdesini kendine merkez aldığı görülmektedir. Seyit Mehmet Ağa'nın tarifinde verdiği Buselik, Hicaz ve Sümbüle perdeleri ve Neva'da kararın olduğunu belirtmesi Neva perdesi üzerinde rast seyrini bize gösteriyor. Aynı seyir anlayışı Nasır Dede'de Ferahzar terkibinde bulunmaktadır. Yerinde rast seyrini düşünecek olursak Buselik ile Hüseyni Aşiran'ı, Hicaz ile Irak'ı ve Sümbüle ile Acem perdesini eşleştirebiliriz. Nasır Dede zamanında Neva makamı dügah perdesinde karar vermektedir. Ferahzar ise Neva makamının Neva perdesi üzerindeki rast makamı ile birleşmesidir. Artin'de ise bu nim perdeler kullanılmamıştır. Tam perdeler alınarak Neva perdesinde karar verilmiştir. İkinci nevi Neva veya Ferahzar terkibi ile ilgili kendi tarifimizi verelim. İkinci nevi veya Ferahzar terkibi Neva makamının Neva perdesi üzerindeki rast makamı ile birleşmesi sonucu oluşmaktadır. Seyre Neva makamıyla başlar. En sonunda Neva perdesi üzerindeki rast sesleriyle karar verir.